Bugün 16 Ağustos Çarşamba, A1 Capital'den herkese günaydın. ABD hisse senedi piyasalarında perakende satışların güçlü seyri, Fed'in politika faizini yüksek seyirlerden daha uzun süre tutabileceği beklentisini arttırarak satış baskısına sebep oldu. Minneapolis Fed Başkanı Kashkari'nin de faiz arttırım döngüsünde sona gelinmediğini vurgulaması satış yönlü baskıların artmasına neden oldu. S&P 500 ve Nasdaq Birleşik Endeksleri günü sırasıyla %1.2 ve 1.1 kayıplarla sonlandırdı. Euro bölgesinde hisse senedi endeksleri Çin'de ekonomik aktivitede güç kaybının görülmesi ve tedbir olarak PBOC'nin politika faizini indirmesiyle Almanya ZIV endeksinde mevcut koşulların kötüleşmeye devam etmesi sonrası genel olarak günü %0.9 ila %1.6 düşüşlerle tamamladı. ABD tahvil piyasası perakende satış verisi sonrası yaşanan sert alışların tepki satışlarıyla karşılanması sonrasında karışık bir seyir gösterdi. 2 yıllık tahvil getirisi %4.95'e gerilerken 10 yıllık tahvil getirisi yükselişini sürdürerek %4.21 oldu. 10 yıllık ve 2 yıllık tahvil getirisi farkı eksi 78 baz puandan eksi 74 baz puana geldi. Dolar endeksi günü yatay seyirle noktaladı. 103.2. Brent petrol aktif vadeli kontratı Çin endişeleri sebebiyle günü %1.5 kayıpla 84.9 dolardan kapattı. Altının ons fiyatı günü %0.3 kayıpla Mart başlarından beri en düşük seviye olan 1902 dolardan bitirdi. Yurt içinde Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası özel sektörün yurt dışından sağladığı kredi borcu ve konut fiyat endeksi verileri öne çıkıyor. Yurt dışında ise İngiltere'de üretici fiyatları, Euro bölgesinde gayri safi yurt içi hasıla ve sanayi üretimi, ABD'de konut başlangıçları, inşaat izinleri, sanayi üretimi ve kapasite kullanım oranı verileri izlenecek. Ancak gözler FED FOMC toplantı tutanaklarında olacak. Güne yatay başlamasını beklediğimiz endekste 7500 seviyesini destek noktası olarak takip edeceğiz. 7500'ün üzerinde kalındığı sürece ana trendde bozulma beklemiyoruz. En son gelişmeleri kaçırmamak için abone olmayı unutmayın. Herkese iyi seanslar, bol kazançlar.